Özellikle çocukların çok sevdiği ırklar arasında yer alan Dachshund, sosis köpek olarak tanınmış ve kalplerde yer edinmiştir. Sosis köpekler, kısa ve güçlü bacakları, uzun vücutları ve narin kafa yapıları ile diğer köpeklerden belirgin bir şekilde ayrılırlar. Ülkemizde de oldukça ilgi gören Dachshund köpek cinsi, aslında çok iyi bir avcıdır ve tazı grubu içinde yer alır.
Birinci ve ikinci
Dünya Savaşı'ndan beri oldukça popüler olan Dachshund, Almanya'da üretilen, özellikle porsuk avlamak için uzun yıllar içerisinde geliştirilen bir ırktır. Zaten ismini de porsuk anlamında olan Dex ve köpek anlamında olan Hunt kelimelerinin birleşiminden almıştır. Porsuk köpeği Dachshund, Almanya'dan sonra Amerika ve İngiltere'de üne kavuşmuştur ve bin sekiz yüz seksen beş yılında A K C tarafından kayıt altına alınmıştır. Dachshund köpek cinsinin fiziksel özellikleri: geniş bir göğsü ve oldukça kaslı bir vücudu vardır. Uzun bir boyna, kubbeli bir kafatasına ve üçgen şekilli, sarkık ve büyük kulaklara sahiptir. Oval gözleri ve uzun bir burnu vardır. Kuyruğu nispeten uzundur ve genellikle sırt hizasında tutar. Boyutlarına göre iki farklı grup altında incelenebilir. Minyatür Dachshund, ortalama ömrü on iki ila on altı yıl kadardır.
İyi bir bakım
ve ilgi ile daha da uzun süre yaşamını sürdürebilir. Vücut ağırlığı yaklaşık olarak beş kilogram civarındadır. Omuz yüksekliği erkek ve dişilerde ortalama on beş santimetre kadardır. Standart Dachshund, ortalama ömrü on iki ila on altı yıl kadardır.
İyi bir bakım
ve ilgi ile daha da uzun süre yaşamını sürdürebilir. Vücut ağırlığı, ortalama sekiz ila on beş civarındadır. Omuz yüksekliği erkek ve dişilerde ortalama yirmi ila yirmi üç santimetre kadardır. Dachshund ırkında kulak bakımı, sarkık ve uzun kulaklar nedeniyle ayrı bir önem taşır.
Bu köpek
cinsini tüy yapısına göre ise üç farklı kategoriye ayırmak mümkündür. Smooth Dachshund, kısa, düz ve parlak tüylere sahiptir. Orta derece tüy dökerler ve genellikle kısa tüylü oldukları için çok taranmaya ihtiyaç duymazlar. Siyah, kahverengi, kızıl, krem, çikolata ve gri gibi birçok renkte karşınıza çıkabilirler. Özellikle soğuk mevsimlerde, bazen hafif rüzgarlarda bile üşüyebilecekleri için, köpek kıyafetlerinden faydalanabilirsiniz. Dachshundlar, kıyafet giyme konusunda, ılımlı bir karaktere sahiplerdir. Wire-haired Dachshund, baş bölgesi dışında sert, kaba ve sık tüylere sahiptir. İki tabakalı olan tüylerin, alt tabakasını oluşturan tüyler, daha yumuşaktır. Tüy rengi genellikle siyah, kahverengi ve gri karışımı olarak bilinen, yaban domuzu rengindedir. Ama bunların dışında siyah, kırmızı tonlarda görülebilir. Long-haired Dachshund, hafif dalgalı ve uzun tüylüdürler. Düzenli şekilde günlük taranma ve tüy bakımına ihtiyaç duyarlar. Renk konusunda, Smooth Dachshundlar ile aynı renklerde olabilirler. Dirsek ve kulak bölgesinde uzayan tüylerin, matlaşmaması adına, bakımına biraz daha dikkat edilmesi gerekir.
Dachshund cinsi köpekler, özellikle porsuk avı için geliştirilmişlerdir. Cesur ve güçlü birer avcıdırlar. Sahiplerine düşkündürler ve bu yüzden aşırı korumacı davranıp, yabancılara karşı agresif tavırlar sergileyebilirler. Dachshund ırkı köpeklerin karakter özellikleri. Dachshundlar, sahiplerine oldukça bağlı köpeklerdir.
Bu bağlılık,
Kıskançlık ve aşırı korumacı bir tavrın ortaya çıkmasına neden olabilir. Bu yüzden, küçük yaşlardan itibaren sosyalleştirilmeli ve eğitilmelidir. Dachshund, zeki ve kolay öğrenebilen bir köpektir, ancak eğitime karşı direnç gösterebilir ve inatçılık yapabilir. Bu nedenle, eğitim sırasında sabırlı ve kararlı olmak önemlidir. Eğitim sırasında köpek ödülü veya oyuncakları kullanarak inatçılığı kırmaya çalışabilirsiniz. Ancak yine de, eğitim aşamasında herhangi bir sıkıntı yaşanmaması adına, profesyonel bir destek almanız gerekebilir.
İyi bir
Arkadaşı olan bu köpekler, boyutlarına rağmen oldukça aktif ve eğlencelidirler.
yürüyüş yap.
Yapmayı ve gezmeyi çok severler. Günde iki kez yapılacak yürüyüş, egzersiz ihtiyaçlarını karşılayacaktır. Kazmaya çok meraklıdırlar. Bu nedenle bahçeli bir evde oturuyorsanız, çiçeklerinize ve çimlerinize dikkat etmelisiniz. Apartman yaşamına kolaylıkla uyum sağlayabilirler. Ancak sosis köpekler, havlamayı da çok severler. Akciğerleri, vücut yapılarına göre büyük olduğundan, kendilerinden beklenmeyecek şekilde güçlü havlayabilirler. Bu durum, komşularınızla aranızda sorun çıkmasına neden olabilir. Kendi ırkı ile iyi geçinse de, genelde başka köpeklerden pek hoşlanmazlar. Bu sorunu aşmak için, henüz küçükken sosyalleştirilmesi önemlidir.
Ayrıca avcı bir yapıya
Sahip olduğundan, evde bulunan tavşan veya hamster benzeri canlılara dikkat etmek gerekir. Sosis köpeklerin bakımı, fiziksel özelliklerinin farkında olmadan, boylarından büyük aktivitelerde bulunmaya kalkışabilirler. Fakat bu durumda, uzun sırt yapısı nedeniyle, disk kayması, fıtık gibi, Dachshund'larda sık görülen hastalıklar ile karşılaşma olasılığı da artmaktadır. Bu yüzden, çok fazla atlayıp zıplamalı oyunlar tercih edilmemelidir. Ayrıca ev içerisinde, yüksek yerlere zıplayıp atlamaması için, bir takım merdiven veya yükseltiler oluşturmak, omurilik hasarlarına karşı faydalı olabilir.
ev içerisinde
Ayrıca kucağınıza veya yerden kaldırmanız gerektiğinde, hem göğüs altından, hem de arka kısmından destekleyerek kaldırırsanız, omurilik sorunlarına karşı, tedbirli davranmış olursunuz.
alırken,
Çok cesur bir köpektir. Korumacı tavrı nedeniyle, boyutlarına bakmaksızın, diğer köpeklere saldırmaya kalkabilir. Kötü bir durumla karşılaşmamak için, olabildiğince kontrol altında tutmak çok önemlidir. Ayrıca yapıları kilo almaya yatkın oldukları için, beslenmelerine daha fazla dikkat etmek gerekir.
gereği,
Bu köpeklerin kilo almaları, beraberinde birçok hastalığı da ortaya çıkaracaktır.
Bu gibi kilo
sorunu olduğu durumlarda, bir veteriner hekimden yardım almak faydalı olacaktır. Kulakları uzun ve sarkık olduğundan, kulak kanalı yeterince havalanamaz ve bu da bakteriyel sorunları tetikleyebilir. Bu durumun oluşmasını engellemek için, düzenli aralıklarla kulak bakımı için, veteriner hekimi ziyaret etmeli ve önerileri doğrultusunda hareket etmelisiniz. Hemen hemen tüm köpeklerde olduğu gibi, bu ırkta da ağız ve diş bakımını ihmal etmemek önemlidir. Haftada birkaç kez diş fırçalamak, tartar oluşumu azaltarak ağız sağlığının korunmasına yardımcı olur.
Yine özellikle, sokakta fazla gezme olanağı olmayan köpeklerde, tırnakların törpülenme olasılığı da az olacağından, mutlaka rutin tırnak bakımlarına dikkat etmek gereklidir. Tüyleri kısa olan Dachshundlar, en az haftada bir tüy toplayıcı eldiven veya köpek fırçası ile fırçalanmalıdır. Uzun tüylü Dachshundlar ise, haftada en az iki kez olmak şartıyla, köpek tüy tarağı ile taranmalıdır. Düzenli olmayan fırçalamalar, özellikle uzun tüylü Dachshundlarda, tüylerin hızla keçeleşmesine neden olur. Sosis köpeklerin obez olma eğilimi yüksektir ve bu yüzden dikkatli bir beslenme uygulanmalıdır.
İyi kalite köpek
Maması, aşırıya kaçmadan, belirtilen ölçülere uyarak verilmelidir. Hareketsiz kalması engellenmelidir.
Eğer yeterince
Gezdirme imkanınız yoksa, evde severek oynayabileceği köpek oyuncakları ile oynatarak, hareket etmesini sağlamaya çalışmalısınız. Dachshund çocuklarla anlaşır mı?
Evet.
Çocuklarla oldukça iyi anlaşırlar, fakat erken dönemde tanıştırılmaları çok önemlidir. Kıskanç bir yapıya sahip oldukları için, çocukları da kıskanabilirler. Aynı durum, evdeki diğer kedi ve köpekler için de geçerlidir. Yavru sosis köpek, yani Dachshund sahibiyseniz, evdeki diğer canlılarla anlaşması ve ortama adapte olması daha kolay olur. Dachshund ırkı köpeklerin hastalıkları. Dachshund köpek cinsi, aslında bakımı çok zor olmayan, sağlıklı bir ırktır. Ancak onun da birçok köpek ırkında olduğu gibi, bazı hastalıklara karşı hassasiyeti söz konusudur. Belki hiçbiri ile karşılaşmayacaksınız, ancak yine de aşağıdaki hastalıklara karşı dikkatli olmanızda fayda var. İntervertebral disk hastalığı. Yukarıda da bahsettiğimiz gibi yanlış hareketler, atlayıp zıplamalar gibi nedenlerle, omurilikte veya disklerde meydana gelen hasarlardır. Bu tür sorunlar, yüzeysel olduğunda ilaçlarla kolayca çözümlenebilir. Ancak ağır hasarlarda, kalıcı felçlere kadar varan ciddi komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Progresif retinal atrofi, gözün arka kısmında bulunan, retina bölümünün hasar görmesi durumudur. İlerlemiş vakalarda körlük oluşabilir.
Şeker
Hastalığı, özellikle obez Dachshundlarda görülme olasılığı daha yüksektir. Çok fazla su içme ve çok idrara çıkma gibi belirtilerde, zaman geçirmeden bir veteriner hekime danışılmalıdır. Cushing hastalığı, veya adrenal bezlerdeki dengesizliğe bağlı olarak ortaya çıkar.
Hipofiz
Yavaş gelişen sinsi bir hastalıktır. Çok su içme veya idrara çıkma, sarkmış yuvarlak bir karın gibi belirtilerin varlığı halinde, hemen bir veteriner hekime danışınız.
Epilepsi.
Epilepsi hastalığına karşı, birçok köpeğe göre daha fazla bir yatkınlık söz konusudur. Nedenleri arasında, genellikle genetik miras veya özellikle kafaya alınan travmalar sayılabilir. İlk belirtilerle birlikte, hemen bir veteriner hekimden yardım almak, sorunu kontrol altına almayı kolaylaştırabilir.
Videomuz
Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.